Bu gece kola su gibi akacak beyler. Burası Şanzelize.
Zın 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 zın.
Misyoneriz amına koyayım.
Abaza bastı gaza. Gürkan ve Altan geldi aşka. İlla çıkacak oradan bir maraz. Çarmıha gerili yatar iki papaz. Elinde iPhone, kafada blowjob. Çavuşu tokatla cok cok cok. Her şey elde kalır helva gibi. Para peşinde koşarken dağılır tipi. Yılbaşı Noel Baba kız kucakta. 12 olmadan parmağa takacan. Fanusta lan kız daha ne olsun. Babaya karı mı yok, bu da bize kalsın.
Ama karıyı sen deldin bilader. Bilal abimize karı mı yok?
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş, taş taş taş, taş taş taş, ta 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 taş, taş ta taş, taş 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 taş. Altanın manitası yok. Tın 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 tı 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 tın tın tı tın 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 tın.
Abaza mıyız? Evet.
Zın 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 zın.
Altan güldü. Evet, verecek verecek. Garanti.
Zın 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 zın.
İttirsene arkadan.
Titrettin ahududusun yavrum, ruhuma hacizle atanır kayyum. İpimle kuşağım, gelirim kavşağa, süzülür sıvılar paçamdan aşağı. Şanzelize'de verdi elimize, o da patlamaz tükür kaderime. Halasını dolandıran sofistike, iki sap piyasaya akar yine.
İnsan halasını dolandırır mı bilader? Dolandırır bilader. Çok büyük orospu çocuğusun bilader.
Her gün uyan için umutla dolsun. Ereksiyon bizim mottomuz olsun. Sokakta köpekten farkımız olsun. Battı balık yan gider alem bize doysun. Kız sen nerelisin?
Nişantaşı.
Nişantaşı kızları leş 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 le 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 leş leş le leş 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 leş. Dudakları onun löp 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 lö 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 löp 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 löp. Titrettin beni yavrum hep yek. Önce hüplet sonra gümlet. Zarları yuvarla geldi hep yek hep yek. Titrettin beni hep yek.
Kız sarılı titrettin beni titrettin.
Zın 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 zın.
Bu gece kola su gibi akacak beyler. Burası Şanzelize.
Zın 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 zın.
Misyoneriz amına koyayım.
Abaza bastı gaza. Gürkan ve Altan geldi aşka. İlla çıkacak oradan bir maraz. Çarmıha gerili yatar iki papaz. Elinde iPhone, kafada blowjob. Çavuşu tokatla cok cok cok. Her şey elde kalır helva gibi. Para peşinde koşarken dağılır tipi. Yılbaşı Noel Baba kız kucakta. 12 olmadan parmağa takacan. Fanusta lan kız daha ne olsun. Babaya karı mı yok, bu da bize kalsın.
Ama karıyı sen deldin.